Şimdi Samet çok güzel bir iki elektrik hücresi var. Buradan çıkan akıma I bir dersem, buradan çıkan akıma I iki dersem iki akım bu kolda birleşiyor. Ampermetre üzerinden iki akımın değeri ölçülür. Ne diyordu Kirşof Kanunu? altı eşittir I bir çarpı iki artı bu kolda beraber geliyorlar. I bir artı I iki. Şuraya minik bir düzenleme yaparsam iki I bir, üç I bir de burası beş I bir artı üç I iki oldu. dört eşittir. Diğer hücre için aynı denklemi yazarsak I iki çarpı iki artı üç çarpı I bir artı I iki. Burayı da düzenlersen ne oldu burası? üç I bir, burası üç I bir, beş I iki oldu. Burası altı, burası dörttü. Taraf tarafa toplarsan ve sekiz parantezine alırsan I bir artı I iki eşittir on. Toplam akım on.